Momentumu devam ettiriyoruz. Aslan burçları sonuna kadar ve anlayarak ve ilham alarak dinleyebilirsiniz. Burada olduğunuz için teşekkürler. Beğendiğiniz için teşekkürler. Aslan burçları bu hafta sizin haftanız olsun. Bunu içten bir şekilde diliyorum. Ve şimdi arkadaşlar genel olarak şunları söyleyebilirim. Sahne senin olacak bu hafta ama alkış kadar denge de önemli olacak. Dengenizi çok iyi ayarlayacaksınız. Parladığın kadar, e, parladığın kadar durup gözlemlediğinde de kesinlikle de kazanacaksın. Yani parladığın, durup gözlemle. Bu yeteneğinde çok iyi bir şekilde gelişmen gereken de bir dönem ve gelişeceksin de, merak etme. Aşk hayatınla ilgili bu hafta ilgi görmek istiyorsun. İlgi görmek isteyebilirsin ve bunu hak ediyorsun da ilişkideysen, bir ilişkinin içerisindeysen gurur, ego. Gurur, ego, gurur, ego dengesine dikkat edelim lütfen diyoruz. Ve bekarsan güçlü bir çekim senin için kapıda olabilir. Arkadaşlar mutlu olun, mutlu olmayı seçin. Ve hayatımızın yoluna gireceğine inanalım. Çünkü hayatımız eninde sonunda yoluna girecektir. Biz sınırları zorlamaya devam edelim arkadaşlar. Biz inanmaya devam edelim. Şimdi para hayatı, kariyer hayatı tabii ki de bu noktada müthiş şeyler söyleyebilirim sana arkadaşlar. Bu hafta liderlik gerektiren konularda öne çıkacaksın. Müthiş şeyler olacak. Gerçekten parlıyorsun. Gerçekten kıskanılası, alkışı hak eden bir haldesin. Gerçekten ayrı bir enerjin var. Ayrı bir auran var Aslan Burcu. Sorumluluk alırsan fark edilirsin gerçekten de. Sorumluluk al lütfen ve fark edileceksin. Maddi konularda da cesur olabileceksin ama hesaplı da olmayı unutmayacaksın. Aslan burçları, sizleri seviyorum. Gerçekten de harika parlayacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Ruh hali özellikle özgüven yüksek, merak etmeyin. Birazcık düşük yüksek düşük yüksek gitse bile bunu müthiş bir grafikte artık bu hafta aşacaksınız. Enerji bulaşıcı olacak. Pozitif enerjinize dikkat edin. Meditasyon yapmıyorsanız meditasyona başlayacaksınız. Meditasyon yapanlar varsa çok daha farklı bir seviyeye tırmanacaksınız. Çok daha farklı bir kilitler açacaksınız kendinizde, enerji alanınızda ve bu size müthiş mucizeler, pozitif açılımlarla geri dönecek tabii ki. Ama her şeyi tek başına taşımak zorunda değilsiniz. E, parlamak için bağırmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten ışık saçıyorsunuz, hiç merak etmeyin diyorum. Sizleri seviyorum ve şimdi bambaşka konuları da konuşacağım. Bunları da ilham almak için dinleyelim. Kişisel gelişim e, zirvesi olarak da bu konuları anlayalım ve hayatın içerisinde de bunu tabii ki güce çevirmemiz çok önemli olacaktır. Şimdi başlıyorum o zaman ben bunları da söylemeye ve konuşmaya. Şimdi bakın, onların enerjisine, onların enerjisine karşılık ver ya da kendi enerjine hükmet. Tekrar söylüyorum. Onların enerjisine karşılık ver ya da kendi enerjine hükmet. Sen ustalığı seç. Satranç tahtasına bütün taşları aynı anda hareket ettirerek hükmedemezsin. Kazanan hamleyi yapmadan hemen önce rakibin, rakibinin seni kaybediyor sanmasına izin vererek kazanırsın. Bırak sahneyi, onların egosu kursun. Sen sadece perdenin inmesini bekle. Ve tek cevap başarıdır.
Başarı tek cevaptır. Kara Şövalye filmindeki Joker ne diyordu? Bir işte iyiysen asla bedavaya yapma. Şimdi en büyük sessiz güç hamlesinden bahsedelim. Öyle bir seviye atla ki tek kelime etmene bile gerek kalmasın. Etrafındaki gürültüyü duymayacak kadar kendi gelişimine odaklanmakta şiirsel bir yan vardır. İnsanlar laf atar, sen inşa edersin. İnsanlar değerini sorgular, sen inşa edersin. İnsanlar ortalığı karıştırmaya çalışır, sen inşa edersin. Formül bu. Ve Machiavelli halk nezdindeki algının her şey olduğunu biliyordu. Liderleri karakterlerini savunmakla vakit kaybetmemeleri konusunda uyarırdı. Bunun yerine eleştirmenleri susturacak başarılara odaklanmalarını söylerdi. Başka bir deyişle güç hakkında konuşma, gücü inşa et. Dünyada en yanlış anlaşılan insanlar dönüşüm sürecinin tam ortasında olanlardır. Ve eskiden olduğun yerde değilsin ama henüz varmak istediğin yerde de değilsin. Peki ne olur? İnsanlar yargılar, şüphe eder, küçümserler ve o kırılgan ara dönemde çoğu insan kırılır, vazgeçer. Ama sen değil. Senin işin karanlıkta inşa etmek. Her adımını duyurma, her planını Instagram'da paylaşma, laf yetiştirme. Bırak gelişimin onları utandırsın. Bırak evrimin onların varsayımlarını yerle bir etsin. Evrim geçireceksin. Ve gerçek anlamda, ciddi anlamda ve gerçekten seviye atlamaya başladığında bir şeyi fark edeceksin. Daha sessizleşiyorsun. Bu korku değil. Bu odaklanma, fokus. Sessizliğin boşluk olmadığını, aksine hareketle dolu olduğunu anlamaya başlarsın. Gerçek değişim sahte özgüvenden daha az gürültü çıkarır. Şu an kendini görünmez hissediyor olabilirsin. Sorun değil. Tasarımın bir parçası bu. Tırtıllar kelebeğe dönüşmeden önce çığlık atmazlar. İzole olurlar, dönüşürler ve kozadan çıktıklarında hiçbir şeyi açıklamak zorunda değillerdir. Kanatları konuşur. Öyle ol. Öyle ol. Bırak insanlar ne inşa ettiğini merak etsin. Bırak spekülasyon yapsınlar. Birkaç ay sonra o kapıdan içeri girdiğinde hepsi sussun. Sen konuştuğun için değil, sen olduğun için. Güçlüler böyle kazanır. Sonuçlarla, sessizlikle ve inkar edilemez bir evrimle. Yoruma şu olumlamayı bırakmanızı istiyorum. Tek cevabım başarım olacak.
Yükselmek için kaybol. Yükselmek için ortadan kaybol. Marcus Aurelius şöyle der. Kendi içine çekil. Gücü bulacağın yer o sessizliktir. Bazen en baskın hamle çekip gitmektir. Öfkeyle değil, zayıflıktan değil, strateji gereği. Büyümenin artık bulunduğun kaba sığmadığı bir an gelir. Muhabbetler sığlaşır, ortamın enerjisi ağır gelir. Beklentiler çok düşüktür. İşte o zaman kaybolma vakti. Bu bir yalnızlaşma değil, bu bir kuluçka dönemi. Machiavelli kalabalıkların hayranı değildi. Hükümdarları kitlelerin dönek olduğu konusunda uyarırdı. Seni bir gün överler, ertesi gün lanetlerler. Bu yüzden gerçek liderler kibirden değil ama korunma içgüdüsüyle mesafeli yönetmeyi öğrenirler. Mesafe sana perspektif kazandırır. Perspektifse güç verir. Geri adım atmanın kutsal bir yanı vardır. Rol yapmayı bırakırsın, tepki vermeyi bırakırsın, gürültüyü beslemeyi bırakırsın ve o sessizlikte kendi misyonunla yeniden tanışırsın diyorum ve sizleri seviyorum ve müthiş bir şekilde arkadaşlar güçlü olmaya ve güçlenmeye ve denemeye devam diyorum.